Kavgadan kaçmak olmaz, yüreğini al da gel. Kavgadan kaçmak olmaz, yüreğini al da gel. Hakkımı isterim.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız.
Değerli kamu emekçileri, sevgili basın mensupları ve hastanedeki diğer bütün halkımıza sesleniyorum şu anda. Biliyorsunuz toplu iş sözleşmesi masası adı altında bir oyun sergileniyor şu anda hükümet ve konfederasyonlar arasında. En son hepimizin malumu 2024 yılı için ilk 6 ay %14, ikinci 6 ay için %9, 2025 ilk 6 ay %6, ikinci 6 ay %5 zam öngördüler. Ve diyorlar ki nasıl olsa biz enflasyon farkını da vereceğiz. Bu yüzde işte kendilerince bir takım rakamlar ifade ediyorlar. Fakat zaten pankartta da görüyoruz, TÜİK diye bir kurum var ve açıkladığı enflasyon oranları gerçeğin üçte biri. Sağlık Emekçileri Sendikası SES'in Yalova Şube Başkanı Demir Sağlık'a mikrofonu veriyorum.
Hükümetin bizleri yok sayan ilk teklifine ilk uyarı için grevdeyiz. Merhaba, zor şartlar altında işine, ekmeğine sahip çıkmak için ter dökenler. Merhaba, çocuklarına onurlu bir gelecek bırakmak için gecesini gündüzüne katanlar. Merhaba, kapı kulu değil, emekçi olduğunu haykıranlar. Merhaba, grevsiz toplu sözleşme, toplu sözleşmesiz sendika olmaz diyenler. Hoş geldiniz. Değerli kamu emekçileri, ne yazık ki ülkemizde çok uzun süredir gecenin karanlığı hakim. Üstelik ülkeyi yönetenler attıkları her adımda üzerimize çöken karanlığı daha da zifiri hale getirmeye çalışıyor. 2 gün önce yine böyle bir adım atıldı. Hükümet 6 milyonu aşkın kamu emekçisi ve emekliye bizlere toplu sözleşme teklifini açıkladı. Buna göre hükümet bizlere 6'şer aylık dilimler halinde 2024 yılı için %14 artı %9 maaş artışı, 2025 yılı için ise 6 artı %5 maaş artışı teklif etmiştir. Şaka gibi ama ne yazık ki gerçek.
İktidar Merkez Bankası'nın hedeflediği ama her zamanki gibi tutmayacağı bugünlerde belli olan enflasyon oranlarının bile altındaki teklifiyle hepimizle açıkça alay etmiştir. Taban aylığına emeklimize yansıtması var mı? Yok. Büyümeden refah paydan pay var mı? Yok. Bizim için en önemlisi grev hakkı ile tamamlanmış gerçek toplu sözleşme sistemi, demokratik bir çalışma yasasına ilişkin tek bir cümle var mı? Yok. Yok, yok, yok. Çünkü aslında ortada bir toplu sözleşme teklifi yok. Peki ne var? 4 milyona aşkın kamu emekçisini çalışırken daha fazla yoksullukla, 2 milyon emekli ise daha fazla sefaletle tehdit var. Değerli kamu emekçileri, biz KESK olarak en başından beri kamu işvereni olarak hükümetin geçtiğimiz 6 dönem boyunca yaptığı bu dönemde masaya tutmayan enflasyon hedeflerini, TÜİK sahte enflasyon rakamlarını temel alan bir maaş artışı teklifiyle gelmesi durumunda üretimden gelen gücümüzü kullanacağımızı ilan ettik. Ne yazık ki hükümet bir kez daha bizi yanılttı. Açıkçası bile bu kadarını tahmin etmiyorduk. Enflasyon hedefinin bile altında artışları teklif diye sundu. 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı Temmuz 2023 itibariyle 28.000 TL'ye ulaşmıştır. 2 yıl sonrasına havale edilen bu rakamların içinde taban aylığımıza yansıtılmayan, dolayısıyla emekli aylıklarımıza yansıtılmayan ilave seyyan ödenek tutarlarının olduğunu açıklıyor. Birileri ise çıkmış hala hükümetin teklifini revize etmesini bekliyoruz diye dem vuruyor. Bizleri bu kadar aşağılayan bu bir teklifi 3-5 puan artırarak revize etmek mümkün değildir. İktidarın kendi enflasyon hedefinin bile altında kalan TÜİK'in sanal rakamlarına dayalı bu teklif bizim için yok hükmündedir. Bizleri yıllardır siyasi iktidarın ve yine bu iktidarın hemen kurulun iki dudağı arasında çıkacak kararlara mahkum eden bu garabet sisteme karşı hangi sendikanın üyesi olursa olsun tüm kamu emekçilerini yoksulluk sınırının üzerinde insanca yaşamaya yetecek bir ücret, güvenceli istihdam, demokratik bir çalışma yaşamı, grev hakkı ile tamamlanmış gerçek toplu sözleşme sistemi için her adımda omuz omuza vermeye davet ediyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İş.